Premiere Pro içerisinde kullanılan düğmeler de özelleştirilebilir nitelikte hazırlanmıştır. Sık kullandığımız düğmeler eklenebilir, az kullandıklarımız ilgili panellerden kaldırılabilir. Örnek olarak Source panel altında kullandığımız düğmeleri nasıl özelleştirdiğimize bakalım. Aynı uygulamaları program monitörde de yapabildiğimizi hatırlatalım. Source monitörü altında yer alan Transport Control düğmelerine farklı düğmeler de ekleyebiliriz. Düğmelerin üzerinde gezindikçe isimleri ve kısa yolları bilgilendirme balonlarında gösterilir. Bu düğmelerin sağında artı işaretiyle gösterilen buton editör yer almaktadır. Bu düğmeye tıklayalım. Karşımıza bu panel altına ekleyebileceğimiz tüm düğmelerin listesi çıkar. Bu seçenek açıldıktan sonra istediğimiz düğmeleri panel altına ekleyebiliriz. İstemediklerimizi panelden kaldırabiliriz. Örneğin varsayılan olarak eklenen Insert düğmesini kaldıralım. Bunun için düğme üzerine basılı tutalım ve kontrol barı dışında bir yere bırakalım. Benzer şekilde Overwrite düğmesini de kaldıralım. Eklemek için ise listeden istediğimiz düğmeleri seçelim ve kontrol barına bırakalım. Düğmeleri gruplandırmak istersek aralarına space simgesini de ekleyebiliriz. Buna ilave olarak örneğin loop düğmesini ekleyelim. Seçtiğimiz video klipleri oynatırken sürekli dönmesini bu düğmeyle sağlayabiliriz. Düzenleme işlemi bittikten sonra OK düğmesiyle onaylayalım. Yeni düzenlediğimiz düğmeler kullanıma hazırdır. Buton Editör düğmesine tekrar tıklayalım. Tüm ayarlarımızı varsayılana döndürmek istersek Reset Layout düğmesini tıklayabiliriz. Kontrol barın var olan kapasitesinden daha fazla düğme yerleştirirsek durum ne olur? Deneyerek durumu gözlemleyelim. Peş peşe birkaç düğmeyi kontrol bara yerleştirelim. İlk sıra bitince alt sıraya da yerleştirebildiğimizi görebiliriz. OK düğmesiyle yerleşimleri onaylayalım. Source monitörü yukarı aşağı ya da sağa sola boyutlandırdığımızda düğmelerin duruma uyum sağladıklarını göreceğiz. Source paneli gereğinden daha küçük boyutlandıralım.
Panele sığmayan düğmelere ok ikonuna tıklayarak liste halinde ulaşabiliriz. Pencere düzenlemelerimizi bozduysak Windows menüsünden Workspace ve Reset Current Workspace ile sıfırlayalım. Ardından Source panelinin altındaki buton editöre tıklayalım ve Reset Layout ile kontrol bardaki düğmelerimizi de varsayılan haline getirelim. Kontrol bardaki düğmeler yerine klavye kısa yollarını kullanmayı tercih ediyorsanız bu barı kapatabiliriz. Bunun için Source panelinin köşe seçeneğine tıklayalım. Show Transport Controls seçeneğini pasif hale getirelim. Böylece Source paneli altında Transport Control düğmeleri gizlenecektir. Aynı seçenekle istediğimiz an geri açabiliriz.